Selamünaleyküm arkadaşlar. Bi Kümes kanalından hepinize merhaba. İstanbul Tuzla Aydınlı Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Şöyle İstanbul, yağmurlu bir İstanbul sabahından şöyle videomuza başlayalım. Hemen böyle bir horoz grup. Horoz hepsi herhalde.
Bunlar horoz evet.
Ne kadar istiyorsun tanesine?
Bunlara üç yüz.
Tane fiyatı?
Tane fiyatı üç yüz.
Tane üç yüz. Hepsini ne alırsan üç yüz tane. Kendin mi yetiştirdin bunları?
Kendim kendim.
Maşallah güzel rengarenk ya. Ama hayvanlar ıslandı tabii yağmur yağdığından dolayı.
Üç tane de tavuğum var orada.
Tavuklar ne cins?
Onlar da köy tavuğu.
Lohman'la eşleşmiş ama güzel bir hayvan çıkmış ya. Maşallah. Onlara ne istiyor?
Onlar da üç yüz elli.
üç yüz elli. Seni pek burada görmüyordum. Nereden geliyorsun?
Ha, ben her zaman gelmiyorum.
Nereden geliyorsun?
Ben Gebze.
Gebze'den. Tavuk işini yapıyor mu böyle?
Tavşanlı. Var tavuğum var.
Böyle pazarlara çıkar mısın?
Fazla çıkmam.
He, ilk defa geldin, o da yağmura denk geldi.
Senede, senede, senede iki.
<laughs> İlk, de, ilk defa geldin, o da yağmura.
Öyle diyeyim ha. Bu sene horoz fazlaydı, böyle getirdim.
Vay.
Yoksa
Güzel, güzel maşallah. Biraz daha etlenseler çok güzel kesime gidecek hayvanlar. Yani kesilir.
daha genç
Damızlık, kesimlik hepsi var yani içinde. Emeğine sağlık. Güzel bakmışsın hayvanlara. İşte yağmur hayvanın görüntüsünü bozdu biraz. Islandığı için.
Şansımız var.
Şans, nasip ya. Nasip işi bu. Yağmur olmasaydı farklı bir şey olurdu bugün yani satış olarak. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. üç yüz üç yüz elli arkadaşlar. Hayvanlar yağmur yağdığı için bayağı bir ıslandılar.
yüz elli liraya sattığına göre kar yapıyor.
Kenan, keller ne kadar?
Eller mi?
He?
beş yüz elli altı yüz arası değişiyor fiyat.
Keller, gugullüler. Kimin bunlar? Senin mi? Senin mi? <laughs> İyi maşallah, ıslatmamışsınız ya.
Ben çırağım da. Şey, şeye geç.
İyi iyi, ıslanmadı hayvanlar güzel. Yağmur iyi, yağmur yağdı. Maşallah maşallah. Ligorinlere baksana, sırılsıklam. Ligorinleri bayağı ıslatmışlar. Plymouth yarkalar var. Ataksi yarkalar var. Bu sene bollukta Plymouth, Ataksi Lokman. Ligorinler biraz ıslanmış yağmurdan dolayı. Hayvanlar bayağı bir ıslanmış. Selamünaleyküm. Hacı abi hayırlı işler.
Eyvallah Hacı abi.
Kaz getirmişsin.
He, kaz var.
Sade kaz mı var bu hafta?
Aynen. Yağmur yağıyor. Tavuk getirmedim.
Bunlar yaşında var mı?
Tabii canım. Geçen senenin kazları.
Geçen senenin. Ne diye geçiyor bunların cinsi?
Köy kazı.
Yerli kaz değil mi bunlar? Ne kadar bunların fiyatı?
bin yedi yüz.
bin yedi yüz. Dişi erkek mevcut içinde.
Karışık.
Şu tepeli mi?
Tepeli de var.
Ne diyor?
Aynen.
Değişik duruyor ya.
Evet.
Çekelim hemen onu.
Maşallah maşallah ama çok temiz hayvanların. Şunları suyun içinde bilerek mi bıraktın?
Onlar benim değil arkadaşın.
He, belli oluyor zaten. Şu tezgahla o tezgah hemen fark ediliyor. Muhtarım mı yoksa bunlar?
Karın he.
O ne istiyor biliyor musun?
İki.
İki mi istiyor muhtar? Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Bunlara da iki bin lira istiyorlar arkadaşlar. Kazları şöyle bir çaprazdan alayım. Şöyle geniş açı hepsini görelim. Bu kazlar iki bin. Arkadaki tezgahtakilere bin yedi yüz lira istiyorlar. Yağmurdan millet kapalı alan vardı. Oraya kaçmış. Hemen bulalım onları, çekelim.
Ortada.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Var mı fiyatlarda bir değişiklik?
iki yüz elli lira bunlar abi, yine aynı.
iki yüz elli lira.
iki yüz yirmi beş lira onlar.
Maşallah.
Tavuk oldu abi bunlar, tavuk oldu.
Maşallah büyütmüşsün abi. Atakslar iki yüz elli lira. Geçen hafta ismi aklıma gelmeyen hayvanlar rırdı. Geçen hafta ismi aklıma gelmeyen hayvan. Ama bunlar lohman. Rır değil. Ördekler var. Ördekler Hacı abim de beş yüz lira. Abim hayırlı işler, kolay gelsin. Lohmanlar da tam rır rengine yakın hayvanlar. Koyu bir renk olmuşlar. Biraz hayvanlarda kırgınlık oluşmuş. İster istemez yağmurda kaldı hayvanlar. Yağmur da olsa şöyle elimizden geldiği kadar çekelim görsellerini hayvanların. Ördek, rengarenk ördekler var. Amerikanlar var, Pekinler var. Şu Pekinlerin rengi değişikmiş. Yabaniyle kırma büyük bir ihtimal. İki tane kahverengi var orada. Karışık köyler var. Horozlar üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz horozun kilosuna göre değişiyor arkadaşlar fiyatlar köy horozları. Şöyle çekelim. Köy tavukları da dört yüz elli beş yüz. Geçen hafta bir arkadaşın yorumu dikkatimi çekti. Tavuklar çok pahalı, fiyatlar niye o kadar yüksek diye. Şimdi görüp ben de kafadan bir hesap yaptım. Bu hayvanın ortalama yem yemesi, yetişkin bir tavuk yüz otuz gram yemiyor. Ortalama yüz gramdan hesaplasak yüz gramdan aylık üç kilo yem yapar. yedi ayda bu meydana gelen tavuk
Benim oturduğum yer böyle yan tarafta arsam boş ama horoz şey yapamıyorum ya.
yedi ayda da
Horoz çok ötüyor yani. Öyle öyle
yüz gramdan ortalama hesaplasak yirmi bir kilo yapar arkadaşlar. yirmi bir kilo yem şu anda C C yemi karışık olaraktan söyleyeyim size. yirmi liradan hesaplasanız
Ulan masrafı.
dört yüz lira düz hesap diyelim. Bir tavuğun, köy tavuğun maliyeti dört yüz liraya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biz de isteriz ucuz alalım, ucuz satalım ama bu hayvanın da bir maliyeti var.
Bunlar şimdi Atakslarla benzeri
Yavruluktan yetişkin olana kadar.
ama vururlar.
Cinslerin artı olarak farklı bir maliyeti var. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi bu cinsler ne?
İsveç bence.
Silver pencilit.
Silver pencere he.
Ha, maşallah maşallah.
Ben de ismi. Sil,
Horoz, horoz mevcut mu içinde?
He, horoz var dört tane içinde.
Belli ediyor. Gerisi hep tavuğa benziyor. Şu, şu renkler hep tavuk. Şöyle göstereyim. Şunlar tavuk.
Horoz biri o.
He, horoz belli ediyor, belli ediyor. İbiklerinden de belli ediyor.
şunlar şu an şu an tavuk mu? Ha bu.
Onlar sivri
Ne kadar ya bunlar?
Bak horoz bir, iki, üç.
He. He he.
Gösteriyor, belli ediyor abi zaten şeyden.
Yok.
Abi fiyat ne kadar? üç yüz tane. Maşallah güzel hayvanlar. Bunlar biraz da boyları da iyi oluyor.
O kadar oluyor.
Hı hı. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Yem maliyetlerini açıkladığıma inanıyorum arkadaşlar. Ona göre fiyat veriliyor. Yani yem maliyetinin altında satışlar da oluyor bazen. Köylüden üretim alıyorlar. Köylü buğdayını, mısırını kendi verdiği için biraz daha uygun alıyorlar. Uyguna da satma şansları oluyor. Umarım açıklayıcı olmuştur bu açıklamam da yani. Kazlar var, yerli kaz. Kazlar ne kadar biliyor musun? Kazları.
Kazlar bir buçuk tane.
Tane bin beş yüz. Güzelmiş. Rengi de güzel. Kimin burası? Abdullah abinin. Abdullah abi bu öbürdeklere ne istiyorsun? dört yüz elli olur diyorsun. Ne var sende? Hintler var güzel. Horozu yok ama. Abi Brahma tek horozun var herhalde. Şu şey olarak yani. Black Motlet olarak. Ne kadar o? beş yüz. Tavuklar zaten üç yüz, dört yüz, beş yüz. Öyle değişiyor fiyatlar. İlgi çekici olanların fiyatlarını sorayım ben sade ya. Mesela şu arada güzel bir tane tavuk var. Porselen renginde. altı yüz. Hemen kendini de belli ediyor. Fiyatı da fazla. Arkadaşlar şu arada gugulli kırması büyük bir ihtimal hayvan. altı yüz lira diyorlar ona. Abdullah abi. Atakslara ne istiyorsun abi? iki yüz. Maşallah maşallah. iki yüz lira atakslar abi. Her bütçe uygun hayvan var.
Hocam sen iki elli var mı?
Yok maalesef. Bende bozuk para yok. Bütün de yok. Atakslar az önce sorduklarımıza iki yüz elli dediler. Bunlara iki yüz dediler. Yani her bütçe uygun hayvan var. Her tezgahta fiyatlar biraz değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Pazarlık edeceksiniz. Ben sorduğum fiyatlar sabit fiyat değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben başta da bir tavuk maliyeti hakkında bir şey yaptım. Orada bir açıklama yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Hayvan fiyatlarda veya bir indirim oluyor ya. Konuşmaya göre fiyatta pazarlık falan oluyor. Yağmurdan dolayı hayvanları çoğu kaldırdı. Gidenler de oldu. Pazarda olanları çekmeye çalışıyoruz. Köyler. Aleykümselam abi. Köyler Dediğim gibi feriğine göre değişiyor. Az önce arkadaş astrolop almış. Tane iki yüz liradan aldı. Yarkaydı astroloplar. Yağmur yağdığından dolayı fiyat çeki şey videoya geç başladım. Astroloplardan büyük bir ihtimal kalmadı.
Ben sana altı, altı buçuk aylıkları vereyim. Bir ay sonra başlasın. Onları vereyim.
Beş, İran beç tavuğu var. Tokat tavuğu da diye geçer. Sesinden dolayı tokat tavuğu ismini almış bu hayvanlarda. Fikret abi hayırlı işler. Şunun fiyatını öğrenebilir miyim abi? Tane dört yüz lira. Tokat tavukları dört yüz lira arkadaşlar. Çıkardığı sesten dolayı tokat tavuğu diye geçer bunlar. Tokatlar bilmez pek. Daha önceden burada pazarda muhabbet ettiğim müşterilerden olsun Tokatlıyla karşılaştım. Pek fiyat şey cinsini bilmez hayvanları. Etlikleri bu hafta toplamışlar, arabadalar. Etlikler üç yüz lira tavuklar. dört yüz lira horozlar değil mi etlikler?
Doğru abi.
Hayırlı işler Murat'ım. Hayırlı işler. Hayvanlar ıslandı biraz. Biraz evet evet hepimiz ıslandık ya.
Sandık hayvanlar.
Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle yavaş yavaş pazarın başına doğru gidelim. Sondan başladık videoya. Benim tezgahta da çok bir şey kalmadı. Brahmaları falan verdim. Burada da Amerikan ördekleri var rengarenk. Mustafa abi saçını başını düzelt, seni de çekeyim. dört yüz tane Amerikan ördekleri. Abi ben hayvan çekiyorum. Satıcıyı fazla satıcıyı fazla çekmiyorum zaten. Niye böyle? Ne niye triplere giriyorsunuz? Tamam işte nerede olduğunu biliyor yenge. Nerede olduğunu biliyor. Başını ağrımıyor. Ne var abi? Astrolop. Kaç para abi astrolop?
dört yüz elli olur abi.
Abi tavuk hepsi.
Ha bak hepsi tavuk. Hasırlık.
Tane dört yüz. Astroloplar arkadaşlar. Yani bu hafta fiyatlarda.
Anaç tavşanlar üç yüz lira.
Bunlar ne?
Tintet iki yüz lira.
Tindetler ne kadar? O iki yüz lira uygun fiyat. Yumurtaya başlamıştır onlar.
Bir ay sonra.
İspençler daha önceden de çektik bu ispençleri. İspençler bin beş yüz lira takımı. Tavşanlara ne demiştin?
dört, beş, altısı var. Bu şekil dört yüz elliye bırak.
Mustafa abi tavşanlara ne demiştin?
Aşağı verin abi.
Tavşanlara ne dedin? üç yüz. Anaç tavşan var arkadaşlar. üç yüz lira tane. Yumurtalar yumurtalar kılavuz yumurtaları üç yüz lira kolisi. Diğer iri boy yumurtalar da yüz elli lira kolisi. Mısır buğday on yedi lira. Arkadaş arabasını yağmurdan dolayı toplamış. Mısır buğday on yedi lira. E, yumurta yemi, civciv yemi e, türleri de yirmi lira kilosu. Yağmurdan dolayı hep tezgahlar toplanmış. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Süt, günlük taze süt bu arkadaştan ben de alırım genelde. yüz altmış lira.
Geldik bizim tezgahımıza. Hayvanları elimizden geldiği kadar ıslatmamaya çalıştık ama biraz ıslandılar. Bir artı bir ayam cemani var. Ayam cemanileri bitiremedik. Hala elimizde bayağı bir var. Fazlaydı bunlar. üç bin lira bunlar. Habeşler var. Habeşler. İki tavuk bir horoz. Beyaz habeş. Tavuğun birinin gagasında hafif bir yamukluk var. Yemede içmede sıkıntı yok. Bunları da böylece üç bin liraya vereceğiz. üç taneyi. İki tavuk bir horoz bunlar da. Koşunlarım, koko koşunlarım var. Bunlar da bin beş yüz takım. bir artı bir takım bin beş yüz. Puflar bin beş yüz. Koko bir horoz vardı bu tavuğun yanında. Onu verdik tek olarak. Bunları yedi yüz elliden tane sayıyoruz. bin beş yüz çifti diyoruz. Tezgahımızda olanlardan sonuna geldik. Ne var? Fizan var. Fizan. Bir takım siyah beyazlar var. Onlar da takım olarak iki bin lira. Tek horozum var. bin beş yüz lira portakal horoz. Acizane tezgahımızda bizim bu hafta böyle yağmurdan dolayı biraz toparladık. Şöyle geniş açı alalım, videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımız yeni, destek olursanız, destek olmak için abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Videoların devamı için de yani bu gerekli. Herkese iyi seyirler. Pazar yeri İstanbul Tuzla Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Konumu çok rahat bulabileceğiniz bir yerde. Toplu taşımayı da kendi aracınızda, kendi aracınızda Google'a yazarsanız İstanbul Tuzla Aydınlı Mezba diye direkt girişine kadar geliyorsunuz. Girişte sorarsınız tavuk pazarı, büyükbaş pazarı yerini rahatlıkla girersiniz. Herkese iyi seyirler.